Türkiye Futbol Federasyonu ikinci Lig Kırmızı Grup'ta Menemen Futbol Kulübü Isparta otuz iki Spor karşılaşmasını Can Cengiz, Emrah Akkaya ve İlyas Samet Yelen isimli hakem triosu yönetti. Karşılaşmaya hızlı başlayan Menemen Futbol Kulübü Efe ve Seçim'le iki sıfır öne geçti.
Efe'ye pas. Efe ceza sahasına baktı. Ortası Seçim'in kafası gol! on dokuzuncu dakikada golcü sahne alıyor.
Isparta otuz iki Spor otuz beşinci dakikada Baran'ın attığı golle maça tutundu.
Baran ceza sahası içerisinde kaleciyle karşı karşıya aşırttı, vurdu. Top ağlara gitti. Gol! Gol geldi otuz beşinci dakikada. Farkı bire indiriyor Ispaş Isparta otuz iki Spor.
Maçın ikinci yarısının başında baskıyı artıran Isparta otuz iki Spor hücumda etkili olamadı. Menemen Futbol Kulübü uzatmalarda Seçim'in attığı golle farkı ikiye çıkararak üç puanı almayı başardı.
Şimdi Seçim'in koşu yoluna. Seçim ceza sahası içerisinde vurdu. Üçüncü golü attı. Seçim maçı kapattı.
dört hafta sonunda ilk mağlubiyetiyle tanışan Isparta otuz iki Spor dokuz puanla üçüncü sırada yer alıyor.